Merhabalar, bugün sizlerle bir zen hikayesi paylaşmak istiyorum. Bankei üstün ustalardan biridir ama sıradan bir adamdır. Bir keresinde bankei bahçesinde çalışırken bir usta arayışında olan bir adam gelmiş ve Bankei'yi sormuş. Bahçıvan, usta nerede? Bankei gülmüş ve yanıtlamış. Bekle, o kapıdan içeri gir, içeride ustayı bulacaksın. Bunun üzerine adam dönmüş ve içeri girmiş. Bankei'nin dışarıdaki bahçıvan olan aynı adamın olduğunu fark etmiş ve tahtta oturduğunu görmüş. Dalga mı geçiyorsun? İn o tahttan. Bu büyük bir günah. Ustaya hiçbir saygın yok demiş. Bankei tahttan inmiş, yere oturmuş ve şöyle demiş. O zaman şimdi zor. Şimdi burada bir usta bulamayacaksın. Çünkü usta benim. O adamın büyük bir ustanın bahçede çalışabileceğini, sıradan olabileceğini görmesi zormuş. Adam oradan ayrılmış. Bu adamın usta olduğuna inanmamış ve o şansı kaçırmış. Herkes hiç kimse olmaktan korkar. Yalnızca çok ender ve sıra dışı insanlar hiç kimse olmaktan korkmazlar. Bir bankei korkmaz. Bir hiç kimse sıradan bir fenomen değildir. Bu olmak ve aynı zamanda olmamak hayattaki en muazzam tecrübelerden biridir. Hiçbir adı, adresi, sınırı olmayan saf bir varoluş olmak. Ne bir günahkar ne de bir aziz, ne üst ne de alt. Yalnızca bir sessizlik. İnsanlar korkar. Çünkü onların tüm kişiliği gidecektir. İsimleri, şöhretleri, saygınlıkları hepsi gidecektir. Bu yüzden korkarlar. Ama ölüm zaten onları senden alacak. Bilge insanlar bu şeylerden kendiliğinden kurtulurlar. O zaman ölümün alabileceği bir şey kalmaz. O zaman tüm korkular kaybolur. Çünkü ölüm sana gelemez. Ölümü verecek bir şeyin yoktur. Ölüm bir hiç kimseyi öldüremez. Hiç kimseliğini hissettiğinde ölümsüz olursun. Hiç kimselik tecrübesi nirvana'nın, hiçliğin, mutlak sessizliğin, egosuzluğun, kişiliksizliğin açıklamasıdır. Yalnızca bu sessizlik ve gece şarkı söyleyen böcekler. Sen bir anlamda buradasın ve aynı zamanda yoksun. Sen bedenle eski ilişkinden ötürü buradasın ama içine bak, yoksun ve saf sessizliğin, saf varlığın olduğu bu içgörü ölümün yok edemeyeceği gerçekliğindir. Bu senin Ebediyetindir, ölümsüzlüğündür. Korkacak bir şey yok, kaybedecek bir şey yok ve herhangi bir şeyin kaybolduğunu düşünüyorsan bile ismin, saygınlığın, şöhretin, onlar değersizdir. Onlar çocuklar için oyuncaktır, olgun insanlar için değil. Senin de olgun olmanın, olgunlaşmanın, yalnızca var olmanın zamanı geldi. Biriliğin öyle küçük ki ne kadar çok biri olursan o kadar küçülürsün. Ne kadar çok kimse olursan o kadar büyürsün. Kesinlikle hiç kimse ol. O zaman varoluşla bir olursun. Bu hikayede şuraya özellikle dikkat etmek istiyorum ve tekrardan okumak istiyorum. Biriliğin öyle küçük ki, yani şöyle birisin, böyle birisin. Bu o kadar küçük ki ve ne kadar çok biri olursan o kadar küçülürsün. Ne kadar hiç kimse olmazsan o kadar büyürsün. Aslında toplumun, hayatın, şartların, koşulların bir şekilde bizi, etiketlerimiz, birileri yaptı. Şöyle bir insan, şöyle biri, şu tarz konuşur. Bunlar birer etiket ve biz öldüğümüzde bunların hepsini bizden alacak. Ama biz inanışımıza göre öteki dünyaya gittiğimizde biri olarak gitmeyeceğiz. Herhangi biri olarak, herkes gibi bir sayılarak gideceğiz. Bu yüzden bu hikaye benim de bakış açımda çok büyük değişimler sağlamıştı. Bu yüzden bugün sizlerle bu hikayeyi paylaşmak istedim. Bu hikayeyle alakalı lütfen yorumlarda buluşalım, güzelce konuşalım. Benim bakış açımın üzerine sizler de güzel bakış açılarınızı ekleyerek birbirimize ve bütüne katkı sağlayalım. Eğer ki bu podcast'ımı beğendiyseniz lütfen yorumlarda bahsedin ki devamını getirelim. Yine karşılıklı bakış açılarımızı konuşturalım.